Gelenek ve göreneklerin unutulmaya yüz tuttuğu, samimiyetin azaldığı, çocuklarımızın ve gençlerimizin ilgisinin farklı etkenlerle başka yönlerde olduğu bir zaman dilimindeyiz. Biz de arkadaşlarımızla değerlerimizi çocuklara hatırlatmak, bizim toplumumuzun bu tür değerleri olduğunu öğrencilerimize göstermek, hem de çocukların ilgisini çekecek bir takım etkinlikler yapmak istedik. Bunun için de milli ve manevi duyguların en fazla yaşandığı zaman dilimi olan Ramazan ayını fırsat bilerek öğretmen, öğrenci ve velilerimizle işbirliği yaptık. Ramazan ayının her gününe etkinlikler koyarak çocuklarımızın Ramazan ayını eski günlerde olduğu gibi dolu dolu yaşamasını ve farkındalık oluşmasını sağlamak istedik. Yaptığımız bu etkinlikleri Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü Başarılı Örnekler Sergisi'ne uygun hale getirerek Nerede O Eski Ramazanlar? İşte Burada adıyla projelendirdik.
Nerede O Eski Ramazanlar? İşte Burada adlı kapsamı oldukça geniş olan bu projemizde birbirinden farklı otuz üç etkinlik gerçekleştirilmiştir. Öğrencilerimiz bu etkinlikler sonucunda beş farklı değer alanında gelişim kaydetmişlerdir. Örneğin peygamber dualarının ezberlenmesi, itikaf köşesi hazırlanması, Mescid-i Aksa için dua edilmesi gibi etkinliklerle öğrencilerimiz dini değerler alanında hassasiyet kazanmışlardır. Afrika'ya iftar sofrasının hazırlanması, Zimem defteri uygulaması gibi etkinliklerle öğrencilerimiz yardımlaşma alanında değer kazanmışlardır. Bunun yanında Karagöz Hacivat gölge oyunları, ailece oynanan geleneksel eski oyunlarla da birlik ve beraberlik alanında bağların kuvvetlenmesi sağlanmıştır. Ramazan pidesi ve güllaç yapımı, materyallerden davul yapılarak Ramazan manisi söylenmesi gibi çalışmalarla öğrenciler gelenek ve göreneklerimiz alanındaki uygulamaları hayata geçirmişlerdir. İlkokul öğretmenini arama, şehitlik ziyareti gibi etkinliklerle de öğrencilerimize ahde vefa alanında gelişim gösterilmesi sağlanmıştır. Proje etkinliklerimizin idare, öğretmen, öğrenci ve veli işbirliği ile gerçekleştirilmiş olması hedeflenen sonuçların istenenin çok üzerinde alınmasına vesile olmuştur. Kaybolan değerlerimizi ortaya çıkarmak ve yaşatmak amacıyla Nerede O Eski Ramazanlar? İşte Burada projemizin bütün eğitim camiasına ilham kaynağı olması dileğiyle. Saygılar, sevgiler.